Sen rahat ol.
Onu darlasanıza çıkamaz oradan.
İleriye dikkat.
Hiçbir şey yapamaz. Kaldı öyle. Sik gibi.
Öldüm.
Alakası yok.
Ay! Aman ama! Kanka ne diyorsun ya? Ne diyorsun ne ya?
Versenize F F. Versenize F F. Versenize F F.
F F. İşte League of Legends'ı seviyorum ya.
Çok güzel.
Bir şeyler yaptım.
Oğlum yine shot call'lar verildi ya. Yine shot call'lar verildi ya. Adam video çekti lan.
Bomba.
Oo.
Pentat lan adam.
Oğlum adam
Bomba. Bomba yaptı.
Oğlum herif video çekti lan. Oha.
Abi hayır ya.
Kanka.
Aldığı için geçiyorum.
Şey tanklıyorum gel.
Gel gel tankla abi.
Oğlum nasıl tanklıyorsun?
Abi şu kili çalma amına koyayım ya. Aa pardon. Ben Hakan aldı sandım kanka. Ben Hakan elektrik atıp çaldı sandım valla.
<laughs> Dolayısıyla ilk kayışımız geldi arkadaşlar.
Bunu da crashletelim abi.
Şu Mert'e yardım mı etsek ya?
Yok canım ya, etmeyin kanka.
Ben, ben de geliyorum abi.
Mert Mert oyna oyna
Kanka. Hayır hayır ananı avradını.
Kesti abi kesti.
Hakan kaldır ya.
Geliyorlar bu arada abi, sana sana geliyorlar. Arkandalar haberin olsun.
Buradalar. Lee Sin'le Diana geliyor. Lee Sin Diana geliyor.
Hani hiç.
Sylas'la Akali bir can. Hadi.
Annesini sikeceğim.
Sivir Sivir bak Sivir Sivir Sivir. Sivir arkada.
Sivir'e yetişemiyorum ya.
Mundo yavaş amına koyayım Mundo. Mundo. Amına koyayım öküzü. Babam. Oğlum bu Mundo ne amına koyayım?
LOL'muş ya.
Çıldırdım adamı kuş.
Adam beni sikti diye bağır kanka şu an. Haykır balkona çık. Bütün motorlar duysun hadi.
<laughs> Kanka Mert bugün çok iyi bu arada. Mert sen az uyumuştun değil mi? Uykulusun değil mi şu an?
Aynen uykuluyum kanka.
Ondan kanka. <laughs> Performans artışı var Mert'te. Oğlum adam gidiyor bağırmaya.
Bu adam, bu adam beni...
Şimdi oldu kanka. Adam var ya.
Red nerede? Red nerede oğlum? Kim aldı oğlum Red'i?
That, is he just missing all of them? Boom. Here we go. Beautiful, beautiful. Boom! Bring down the storm! Yeah! Ah! Who's next, huh? Who's next? Nah, she's not gonna
Vuruyoruz. Bunda vuramayacağız.
Ben flashlayacağım adamlara geldiklerinde. Aa sen orada nasıl geçebiliyorsun lan?
Daha açılmadı ya.
Kiana yok
Flash'im yok ya Furkan.
Okey.
Zac burada abi.
Geldim.
Kiana yok burada.
Tamam.
Güzel. Tapta Zac. Botu rift açabilirim. İstiyorsanız.
Aç aç. Pushluyoruz.
Veigar'a dikkat etmemiz lazım ama.
Açtım.
Çok iyi ulti attın lan.
Helal lan Hakan.
Dur onu öldüreceğim ben.
Güzel.
Kanka ben bu oyunu oynuyorum ya, haberiniz olsun.
Tamam. Furkan niye öldü?
Veigar tek attı ya.
Veigar tekledi ha.
Vallahi oynuyorum yani chat.
Daha dur. Ben kapatayım buraya.
Ben çok iyi şako taklidi yapıyorum bu arada. Duydun mu?
Allah Allah.
Yapayım mı? Naru Bey.
Duyalım.
<laughs> Bir varım bir yokum.
Bu arada gerçekten iyi.
Bir de oyundan yap aynısını.
Bak bir varım bir yokum.
Ne satış koydu ya kardeşim. Flash'ı mlaşı duruyor. Ha, exhaust ya da. Helal lan sana kanka. Oy ne diyorsun sen lan? What the fuck?
Yayıncıymış galiba.
Daha ne yapayım?
Hepsi low bayağı.
Senin keşke oyundan silinse ya. Twitch'i de tuttum. Twitch arkada.
Oha, bana ne diyorsun?
Ah. Daha ne yapalım ki biz Anıl? Bana nasıl yazdı ya senin?
Yani Vi ultimiz niye var bizim?
Ulti atacak büyük ihtimal, o isteyecek isteyecek.
Ananı amı!
Çok iyi, çok iyi. Yeme onu Ferit.
Abi varamıyorum adama ya.
Kanka o neydi?
Orospu çocuğu.